Merhabalar. Sevgilinize ya da eşinize sıradan bir hediye vermek yerine onunla konuşan kişisel bir yapay zeka hediye etmek ister misiniz? Bu videoda sizlere sadece birkaç dakikada panelinizi nasıl özelleştirebileceğinizi anlatacağım. İlişkinize özel, romantik ve gizliliğe duyarlı chat asistanınızı hadi birlikte kuralım. WhatsApp üzerinden ürünü satın aldıktan sonra size özel bir kullanıcı adı ve şifre bilgisi verilecek. O bilgilerle buradan giriş yapıyorsunuz. Size bunun linki de verilecek. Tamamen size özel bir link olacak bu. Buradan bilgilerinizle giriş yaptıktan sonra şöyle kaydedelim. Sizi dashboard'unuz karşılayacak. Burada web sitenizin, yani chat ekranının görüntü ayarları, tüm özel ayarları bu alandan yapılıyor. Buradan site başlığınızı yazacaksınız. İsterseniz bir alt başlık yazabilirsiniz. Bunların hepsinin nasıl gözüktüğünü birazdan size göstereceğim. Favicon dosyası seçelim. Bunların da ne olduğunu birazdan size göstereceğim. Bir de arka plan görseli seçelim. Buradan isterseniz tüm renklerini kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Daha sonra Gemini A P I anahtarı almanız gerekiyor. Yani yapay zekanın çalışabilmesi için. Burada size nasıl alındığını kısaca anlattım. Şimdi gelin buradaki adımları sırasıyla yapalım. Şimdi öncelikle Google A I Studio'ya giriyoruz. Hemen açılan sayfada Get Started butonuna basıyoruz. Buradan kendi, e, Google hesabınızı seçip buraya giriş yapabilirsiniz. Herhangi bir Google hesabı olması yeterli. Burada Get A P I Key butonuna tıkladıktan sonra burada sizin tabi daha önce oluşturmadıysanız burada herhangi bir A P I Key olmayacaktır. Yine yukarıdan Create A P I Key butonuna tıklıyorsunuz. Burada birazdan size, e, burada mevcut projeleriniz olacaktır. Burada herhangi bir projeyi seçtiğinizde, eğer proje yoksa zaten orada First Project diye bir, e, seçeneğiniz olacak. Onu seçtikten sonra Create A P I Key butonuna tıklıyorsunuz. Daha sonra sizin karşınıza bir kod geliyor. Onu kopyaladıktan sonra gelip buraya yapıştırıyorsunuz. Buraya yapıştıralım. Şimdi bir tane deneme bir key'imizi yapıştıralım. Buradaki ayarlarımız olduğu gibi kalacak. Kaydet dedik. Daha sonra yapay zekanı bilgilendir diye bir alanımız var. Buraya giriyoruz. Burada yapay zekanıza bir isim verebilirsiniz. Buradan üslubunu, nasıl konuşması gerektiğini seçebilirsiniz. Emoji kullanımını az, orta, yüksek şeklinde seçebilirsiniz. Nasıl yanıtlar vermesi gerektiğini seçebilirsiniz. Kısa, orta, uzun. <clears throat> Eşinizin ya da kız arkadaşınızın adını, onun varsa bir lakabını, yine kendi adınız veyahut da erkek arkadaşınızın adı varsa lakabı, ilk buluşma tarihinizi buraya ekleyebilirsiniz. Varsa yıl dönümlerinizi ekleyebilirsiniz. Doğum günlerinizi gün, ay, yıl şeklinde buraya ekleyebilirsiniz. İsterseniz yılda e, ekleyebilirsiniz. Ben sadece gün ve ay eklemişim. Daha sonradan buraya bir tanışma hikayeniz varsa bunu ekleyin. Bunların hepsi önemli tabii. Sonuçta yapay zekanın sizi ve ilişkinizi tanıması gerekiyor. Buraya onları ekleyebilirsiniz. Buraya örnek bir senaryo gelecek karşınıza. Bunu istediğiniz şekilde güncelleyebilirsiniz. Daha sonra şehir ekle kısmında. Burada eşinizin ya da sevgilinizin doğduğu şehri, yani buraya bir şehir ismi verirsiniz, açıklama yazarsınız, doğduğu şehir dersiniz, şöyle yapalım. Başka şeyler ekleyebilirsiniz, kendi doğduğunuz şehir veyahut da çok önemli bir şey vardır, onları buraya ekleyebilirsiniz. Daha sonra bunu silelim. Daha önce gidilen yerler. Buraya sayısız şekilde gittiğiniz, ne kadar gittiğiniz yer varsa, işte örnek veriyorum Yedi Göllere gittiniz, işte çok eğlendiniz veyahut da daha farklı özel bir an yaşadınız. Buraya bunun tarihini de ekleyebilirsiniz. Yine yer ekle diyerek birden fazla e, gittiğiniz yeri buraya ekleyebilirsiniz. Daha sonra varsa kendi kullandığınız sosyal medya hesaplarınızı ekleyebilirsiniz. Yapay zekanın bunlarla etkileşime girmesi için. Ekstra bilgiler ekleyebilirsiniz. Burada örnekler vermişim. Yeni gelen bir bilgi varsa, tabii yapay zekanızı güncel tutmak istiyorsanız yeni gelişmeleri e, veyahut da sürpriz gelişmeleri buradan ekleyebilirsiniz. Yine aynı şekilde favori şarkılar, favori diziler, favori mekanlar, şehirler, semtler, yiyecek, içecek, renk, çiçek, koku, işte kendi aranızda yaptığınız şakalaşmalar, sihirli kelimeleriniz, ortak hedefleriniz, planlarınız ve e, yapay zekanın girmesi gere- gir- girmemesi gereken konuları burada sınırlayabilirsiniz. Daha sonra burayı kaydet dedikten sonra yapay zekanız artık tamamen size özel bir yapay zeka olmuş olacak. Tekrardan tema kısmına gelelim. Burada kullanıcılar diyor. Yani şöyle söyleyeyim size. Şimdi buraya girdiğinizde e, kesinlikle e, üyeliği olmayan kimse zaten sizin linkinizi bilmediği için başka kimse buraya giremez. Daha sonrasında buradan kullanıcılar kısmına geleceksiniz. Buradan eşinize ya da sevgilinize bir kullanıcı oluşturacaksınız. Örneğin ben test kullanıcısı oluşturuyorum. Test bir iki üç diye de şifre yapıyorum. Ekle diyorum. Daha sonra tekrardan ayarlar kısmına gelelim. Buradan adresi kopyala diyerek e, eşinize ya da sevgilinize bağlantı adresi gönderebilirsiniz. WhatsApp'tan mesaj yoluyla dilediğiniz yerden gönderebilirsiniz. O adrese girdikten sonra buraya tekrardan sitemizi açalım. Kullanıcı oluşturmuştuk. Test. Test bir iki üç diyoruz ve giriş yaptık. Bu artık sizin size özel bir yapay zeka asistanı.
Ekrana geldiğimizde şimdi nerelerin nereyi değiştirdiğini size açıklayayım. Hemen gelelim ayarlarımıza. Burada favicon ve arka plan görseli eklemiştik. Favicon buraya geliyor. Arka plan görseli de gördüğünüz gibi şu arka plandaki görsel. Bunu isterseniz arka plan görselini kaldırabilirsiniz. Buradan silerek tekrar kaydet dediğinizde burada arka plan kalkacaktır ve buradaki arka plan rengi gelecektir. İsterseniz burayı farklı bir renkte yap. Burayı tekrardan yenilediğinizde burası değişecektir. Yine tekrar bakalım. Yapay zeka adı, hatta şöyle gelelim. Site başlığı ve alt açıklaması yine buraya geliyor. Ayrıyetten yapay zeka adı mesela test edelim. Bu arada modlarımız vardır. Sevgi modu, dertleşme modu, dedikodu modu, plan yapma ve sürpriz fikir modu. Bu modları da kullanabilirsiniz. Yapay zekanız ona göre kendini ayarlayacaktır. Senin adın ne diye soralım. Ben sevgi asistanı diyor. Çünkü neden? Biz burada onun adını sevgi asistanı olarak değiştirdik. Ya da burayı Elif A I diye değiştirelim. Tekrardan kaydedelim. Sayfamızı yenileyelim. Senin adın ne diye sorduğumuzda benim adım Elif A I. Sizin ilişkinizi güçlendirmek için buradayım şeklinde bir cevap verdi. Burada istediğiniz şekilde özelleştirebilirsiniz. Mesela ben Elif diyeyim. Yani kiminle konuştuğunu bilsin. Belki işte Mert'le de konuşabilir. Yani Mert de konuşabilir, Elif de konuşabilir. Kendimizi tanıtalım. Ben Elif. Ben Elif. Hatta şuradan dertleşme modunu açalım. Seninle biraz dertleşmek istiyorum. İlişkimiz hakkında bana ne önerirsin dediğimizde bekliyoruz. Lifişim diye hitap etti. Çünkü neden? Elif'in lakabı Lifiş. Öncelikle ben Elif'inle dertleşmeye çağırman ne kadar güzel. Yani ben beni Elif'inle. İlişkinizi daha da güçlendirmek için neler yapabileceğimize birlikte bakalım gibi burada sizin e, geçmişinizden, buradaki bilgilerinizden yola çıkarak burada birçok önerilerde bulunabilir. İşte yani siz ne isterseniz o şekilde yapay zekanız özelleşmiş bir biçimde size cevap verecektir.
Chat ekranında yapılan görüşmelerin hiçbiri kesinlikle kayıt edilmez. Yasal yükümlülükler gereği bunların kayıt edilmesi kanun dışıdır. Bu yüzden bunlara hiçbir şekilde ne siz ulaşabilirsiniz ne biz ulaşabiliriz. Sadece burada kaydetmiş olduğunuz bilgiler sadece sizin hesabınıza, sizin üyeliğinize kaydedilir. Bunlar da ne kadar bilgi verip vermeyeceğiniz de tamamen sizin özgür iradenize kalmıştır. Ürünümüz hakkında anlatacaklarım bu kadardır. Eğer ürünü satın almak isterseniz açıklamalar kısmındaki web adresinden benimle iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.